Bak. Evet dostlar, bugün birlikte Silifke Kalesi'ne çıkıyoruz. Bu bir belgesel niteliğinde bir video olacak. İşte öncelikle biz çıkmaya buradan başladık. Gördüğünüz gibi bura Silifke mekanlar. Yorumlarınızı alayım. Şu mekan hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu yeşillik, büyük futbol sahası büyüklüğündeki mekan için. Bu arada yolumuzu Maho gösteriyor çünkü kendisi çoban olduğu için içgüdülerine güveniyoruz. Tabii Maho gözükmüyor çok fazla. Samet'in <laughs> kot olmuş. Ama gördüğünüz gibi çoban en önden yol buluyor. Samet Maho şunu tutsana Maho. Bir dakika videoyu tut. Ben üstümü kapatayım.
Bu Enes.
Maho sen yolu göster. Video kameraya da göster.
Toprak kayıyor bu arada. <laughs> Toprak kayıyor bu arada. Tartışmaya başladılar, birbirini öldürecekler şimdi. Birazdan bir katliam yaşanıyor. <laughs> Çıkamayacaksanız şuradan gidebiliriz.
Elindekileri ver, elindekileri ver. Çık.
Bu yası biraz yüksek. Şurada bir ayaba, bunlar düşebilir. Ender ayağınızı dikkat edin, şurada çamur kayıyor. Ender de işte taşa bas. Bak kaydı. Opsiyonel. <laughs> İşte. Oğlum yeni yakın yağmur mu yağdı, bu taşlar neden ıslak?
Oğlum yağdı ya daha dün.
Dün mü yağdı? <laughs> Tamam. Tam tehlikeli yerlere yeni geliyoruz. Ver elindekileri, ver elindekileri ver.
Ağır bak. Bütün dikenler girdi amına koyayım her tarafa.
Siz ne önce nereden çıkmıştınız buraya? Ne de dur. Hayır. <laughs> İyi. <laughs> Oğlum dümdüz yuvarlanıyorsun. <laughs> Anam Göksu. Benim de var, sıkıntı olmaz. Tamam beyler, tarak burada bitti, hadi gelin. <laughs> Ne? Ne? Dur. Dur biraz bakınayım, belki bir şey olur.
Devam edin.
Oy, tam benim geçeceğim yersin geçelim. <laughs> Yol bitti. Bak şu taşa basacaksın, şu boşluğa atlayacaksın. Şuraya. Sonra şu önündeki boş dikensiz yerlerden basa basa şuralara geleceksin.
Tamam, yolu buldum. <laughs> Şey, boş yerlere basın, dikene basmayın lops diye.
O daha çok acıtır, alnını çekiyor.
Yavaş.
Şuraya büyük bir adım yok. Birazcık acıtacak.
O kadar acıtmaz lan.
Buradan değil mi?
Aynen burada gel. Boş. Enes abi.
Hadi Enes.
Oğlum ben bu test bakınca çok yüksek geldi. Ben çıkarken dedim böyle değildi bu. <laughs> Dur.
Hadi.
Şura boş yerler.
Çalıklar en azından
Biraz diken batabilir. Çıkmadım. Bir elimle video çekerek çıkıyorum. Ekstra zor. Buralarda ayağınıza net diken batacak bu arada.
Bayağı bir
Tamam bitti, hadi az kaldı.
Dikkatli ol Enes. Oradan pantolon
Başardık. Oyunlara vardık.
<laughs>
<laughs> İşte bu şuradan çıktık.
Ay başardık öyle.
evet.
Çıkamayan fakirler utansın.
Oğlum biz de görmüyor bilmiyor.
<laughs>
Riskli bir yoldan geldik ama risk işte budur. Beyler değil mi?
Patates.
Buradan sonra kayıp ölürsek.
Ne var ki ayak?
Oğlum Samet şuraya baksanıza. Vay be.
Bu evin çocuğu olacağım manyak.
Şu seralar da çok güzel gözüküyor.
Değil mi?
Burası çok güzel lan, buraya arası dinlenme.
Piknik yapabiliriz.
Saat kaç oldu bu arada?
Saat mi? 11:41. Bak dedim 2 saatte falan geldik. Oyalanmasak 1,5 saatte bile gelirdik.
Ben zaten geç geldim bir kere. 20 çıktı.
Ay. Beyler buradan sonra düşersek artık
Gitmeyiz ya.
hiç belli olmaz. Oğlum taştan niye çıkıyoruz?
Gerçekten ya. Orada taş.
Ben daha rehber miyim ben?
Rehber lan telefonu al.
Ayakkabımda hafif bir sağlamlık vardı, o da gitti.
Benim de ayakkabılarımızı gördüğünüz gibi. Evet buradan sonrası kolay.
İsteseniz şurada gidebiliriz.
Burada bir koyun
Yok koyunlarla uğraşmıyorum. Çoban başında.
çoban var burada. Çoban kendisi.
<laughs>
Burada da başkan var. Bize bir şey olursa
Suç onda.
evet.
Evet.
<laughs> Suç onda.
Ona bir şey olursa da
Suç kimsede.
<laughs> Kendi atladı.
gene onda. Evet.
<laughs> Ona bir şey olsa kendi intihar etti.
Adam intihar etti.
Saçımı açıyorum ben.
Aç aç. Evet, bence burada.
Niye başörtünü çıkarıyorsun?
Beyler buradan sonra tırmanmıyoruz mu?
Ne?
Ya sen
Yok oğlum.
Biz buradan da tırmanmıştık aslında.
tırmanırım siz tırman.
Oğlum ananı.
Oğlum doğayı ne kirletiyorsun? Ne?
Yok burada çok diken var be.
Doğayı kirleten çoban. 194B.
Tamam.
Doğayı kirleten çoban ne demek istersin?
İç.
Sen ne demek istersin?
Köpek.
Kendine köpek dedi arkadaşlar, duydunuz.
<laughs>
Böyle videomuzu
Şimdi ben bir kafa kirlettiğim için bir buradan alacağım.
size indiğimiz yeri çıktığımız yeri göstereyim. Gördüğünüz gibi. Belki şu an dik gözükmüyor ama şöyle baktığınız zaman çok dik bir mekan.
Oğlum çok güzel gidiyor.
Ay.
Kaç metre lan bura?
<laughs> Atlayıp denemek ister misin?
Oğlum bir şey değil mi? Biz bayağı aşağıdan çıktık.
Oğlum çok metre bura. 50, 60.
Daha fazla oğlum.
<laughs> Baya çıktık lan.
Yükseklik korkusu biraz.
<laughs> Aynı yüksek korku.
<laughs>
Evet arkadaşlar, burada videoyu biraz noktalıyoruz. Kaleye yaklaştığımız zaman belki çekmeye devam ederiz.
Çıkınca
Bizi tabii bir şey yapmazlarsa.
Ay yabancı
<laughs> ölmezsin.
İşte o zamana kadar kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Ben bunu kendi YouTube kanalımda paylaşabilir miyim?